Merhaba arkadaşlar, bugün ev yapma serisinin ikinci bölümündeyiz. Ve arkadaşlar e, ilk başta meş, meşe ağaçlarından bir tane ev yapmıştık ve mük, mükemmel olmuştu arkadaşlar. Ve şimdi serimizin devamı açılmasını bekliyoruz. Siz like atıp abone ol, ol, olursanız bu serilerin devamı gelecek arkadaşlar. Hemen arkadaşlar videonun bir iki, bir iki dakikası şeye gidiyor arkadaşlar. Bu ne kadar sıkıntılı olduğunu hiç bilmiyorsunuz. Videonun bir iki dakikası falan. Hemen devam arkadaşlar. Şu arkadaşlar hayatta kalma serisi bu. Arkadaşlar devam. Hemen arkadaşlar. Ee, loading ekranı çıktı arkadaşlar. Ve şu Mobizen kaç dakika olduğunu görebilir. Mobizen mi ne bileyim he. Neyse bir dakika altı yedi saniye falan. Fark ettiyseniz iki, bir buçuk dakika veya iki dakika olabiliyor. Hemen arkadaşlar videonun iki dakikası böyle gittiği için on beş dakika süremiz var. Yani on iki dakika boyunca, pardon on üç dakika süremiz var. on üç dakika oynadıktan sonra on üç dakika bizim oynama süremiz. Yani videonun iki dakikası gidiyor şu an. Video iki dakika gitmek. Siz de bunu ileri sarabilirsiniz yalnız. Ben kesmiyorum, hiç uğraşmayacağım. İstersem kesebilirim ama arkadaşlar öyle kesersem de olmaz. Arkadaşlar iki dakika oldu. Aa bak. Bakın kankiler bak. Şuralarda zombiler vardı. Keşke sabah olsaydı aga be. O ne lan? İki dakika boyunca sabah olmasını. Bir de bu arada arkadaşlar e, blok koyalım arkadaşlar. Ne? Tek attım lan zombiye. Lan şimdi sen ok attın lan ne yemedin lan? Ok bırak Profil Musa'ya kaşınırsan böyle olmaz mı değil mi arkadaşlar? Benim hem arkadaşlarım da var. YouTube, YouTube beni izleyen arkadaşlar da var. Onlarla birlikte seni yeneriz iskelet. Şimdi sen cehennemde, cehennem ateşinde yanıyorsundur. İnşallah bunları duyarsın.
Hemen kürek arkadaşlar, kürek. Sabah oluyor zaten. Ben bir şey fark ettim. Koyun avlamadan olmuyormuş. Ben sabah yaptığımız ilk iş zemini düzeltmekmiş de neymiş? Böyle böyle yapmayacağız arkadaşlar. Bir şey fark ettim. Sabahleyin hep görevimizi yapacağız. Kıralım. Lan oha, ne oluyor ya? Ne oluyor lan? Oğlum bana Creeper bana baktım arkadaşlar. Şahitsiniz. Creeper hiçbir şekilde Creeper, ben Creeper'a baktım mı? Bu soru. Yorumlara yazın. Creeper suç kimde? Creeper'da mı bende mi? Yaptığı işe bak ya. Vallahi terbiyesizlik. Hadi o oyun gereği bir şey yapmıyorum. Hadi kodlama kodlama da ben Creeper'a bakmıyorum ki. Creeper bana bakıyor. Bu ne? O zaman patladığı için hiçbir şekilde doldurma yapmıyorum. Zaten altına falan bakmadığımız için, altını falan göremediğimiz için zaten bu oyunda fizik kuralları geçerli değil. Şunun üstüne şöyle bir şey koysam da bir şey olmuyor. Devam ki. Sandığı nereye koyacağımı bulmam lazım. Şuraya koyuyorum. Şu, şurada sandık. Bunu sandığı ikiliye çevireceğiz, merak etmeyin. Hatta hemen çevirelim diyeceğim de. Sonra yavaş. Koyun abi. Ha bir de burasını kırmıştı değil mi? Ne oluyor lan? Arkadaşlar sesi duyduysanız. Arkadaşlar bu ses neyin sesi lan? Oğlum Herobrine mıdır nedir? Allah Allah. Bakın bu seslerden ben Ben kork ben hadi korkuyormuş gibi yapıyorum ama Allah var arkadaşlar. Allah her türlü yener. Zaten Allah var. Öyle bir şey gerçek değil zaten. Hadi canavarlar gerçek olsa illa hayatında bir kere görmek zorundasın. Karanlık bir yerleri hayatınızda hiç kaç kere gezdiniz yorumlara yazın. Kaç kere girdiğiniz yorumlara yazın. Yorumlara yazanlara kalp atıyorum. Bir de burası vardı değil mi? Koyun olmazsa olmaz. İnek hayır. Bu inek hayır. Koyun evet. Ah. Kanka arkamda bir velet zombi var. İskelet mi? Uy arkadaşlar, elimde ne olduğunu gördünüz mü? Lan. Oğlum göremiyorum seni. Arkadaşlar bu örümcek hile yapıyor. Ya şu, şu koyun mes gece gündüz meselesini çözelim. Heh, koyun mu? Ya şu, şu karı koyun sananlar san, sanıyor gidebilir. Nerede o? Neyse biz işimize bakalım. Bir dahakine koyun buluruz arkadaşlar. Her gece böyle geçirmek zorunda değiliz. Açlığımız az azıcık. Ben şimdi arkadaşlar şu koyunu bulmaya gidiyorum. Nerede olursam olayım illa koyun bulacağım. Bir tane koyun bulduk diye hemen böyle havalara girmeyelim. Daha bir sürü koyun. Çiçeği örümcek sandım arkadaşlar. Kırmızı çiçek var ya. Örümcek gibi bakıyordu, hareket de etmiyordu. Ben dedim ne oldu? Şu küçük ineğin sesini duydunuz mu? Ne? Ne? Kedi gibi mi? Atlıyorum. Bir milyon abone gelirse buraya atlayacağım. Gelmese de atlarım zaten. Bu sırada eşyaların orada kalır. Gelene kadar akşam olur. Bir, iki gün falan geçer.
Ve eşyalarını silmiş. Sırada gelen pişmanlık. Gel gel gel, gel lan buraya. Ne olursa olsun. En kötü ihtimal. Seni öldürmem ya da seni işkence ederim. Ev yapıyoruz. Odaklan. Odaklan Musa. Ev yap. Ev yap. Tamam abi. Yemek ye önce. Yatağını yap ve güzel güzel evini yap. Hiçbir şeyle uğraşma. Bunun yanında da fırın. Fırın, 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 fırın. Crafting the table. Hemen bir adet sandık, üç adet sandık yapabiliyormuşuz ama bize ne lazım? Bir adet. Sandığımızı genişlettik. Kum falan da lazım. Oho. Ya yeter ya. Ben işlerle uğraşmak istemiyorum öyle. Ama yapmak zorunda olduğumuz için hemen şöyle. Aha. Adama kavuştum koyun. Hı. Bir de izliyor arkadaşlar bizi çakal. İzliyormuş. Sonra diyorum ne oluyor? Ne? Yatak. Nasıl lan yatak yapamıyorum? Bir adet daha koyun bulursam arkadaşlar. Üç, dördüncü koyun oluyor bu. Yapamadığımız için yatak. Hah, orada gördüm. Sen miydin? Aşağıda bir tane koyun gördüm. Eğer yan-, yanıldıysam sin-, sinirimi önüne gelenden çıkartacağım. Evet, yanılmışım. Önüme ne geliyorsa aga. Şimdi tavuk serbest kalsın. Aşağı o kadar atladık ya. Bir de geceleri canımız da o kadar gitti. Karnımız da o kadar acıktı. Ben hiçbir şekilde aramayacağım.
Ee, karşımıza inek, e, inek midir, koyun mudur, keçi midir? Beni hiç alakadar etmez. O ses geldiyse çok geçtir. Gereksiz eşyaları atacağım bu arada. Ya şu boşluğa ne koyabiliriz arkadaşlar? Aa evet, tuzak kapısı. Tuzak kapısı, hiçbir aklıma bir şey gelmedi. İki adet yaptık. Hani her evin üstünde olur ya bir şey. Bir dakika. Kötü oldu. Baltayla da kırabilirdim ama elimle kırmayı tercih ederim. Nasıl oldu kankalar? Hemen devam ediyoruz arkadaşlar. Devam arkadaşlar. Bir tane koyun bulursam video bitecek arkadaşlar. Ya hayır ya. Koyun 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 koyun. Bakalım neler yapabiliriz, yemeğimizi yiyelim. Keşke bunu bulaydık arkadaşlar ya. Koyun yapmadan ölmek arkadaşlar otuz saniyemiz kaldı, oyun bitiyor. Bir adet yatak. Yatağımızı şu araya koyacağım. Böyle sobayla ısınacak. Bu gerçek hayatta tabii olsaydı olurdu. Bak şöyle yatacağız arkadaşlar. Diyelim burada bir var. Şurada sobayı yaktık. Adam sıcacık sıcacık uyuyacak. Sıcacık. Arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik.